6 Şubat depreminin travmalarıyla zor günlerin içerisindeyiz. Ben bir vatandaş olarak konuya yaklaşmak istiyorum. Suça ortak olmak, suçu işlemekle aynı değerdedir. Bu dünyada cenneti yaşamak için ahiretinizi satmayın. Evet arkadaşlar, bugün Türkiye olarak 6 Şubat depreminin travmalarıyla zor günlerin içerisindeyiz. Ben bu acı tablonun ahlak ve hukuk eksikliğinin eseri olduğunu savunuyorum. Ahlak ve hukuk eksikliğimizin aşılmasının da deprem ile ilgili suça konu olmuş tüm olayların aydınlatılmasında, hukuka uygun karşılığının verilmesinde, bu çerçevede genel kabul gören ahlakın yerine oturtulmasında görüyorum. Konuyu hukukçular, siyasiler, akademisyenler farklı şekillerde tartışabilir ve çözüm üretebilirler. Ben bir vatandaş olarak başka pencereden konuya yaklaşmak istiyorum. Kamu veya özel sektör ayırmadan bir hizmetin alımına bakar isek, hatalı malın üreticisi bedelini ödemektedir, değil mi? Büyük olaylarda ise bedel üretende olduğu gibi yol verende de olmaktadır. Suça ortak olmak, suçu işlemekle aynı değerdedir. Eş değerdir ya. Hukuku ve ahlakı temel alırsak, aldığı evi yıkılan vatandaş, evinin nizama göre yapıldığını söyleyen müteahhit ve yetkililerden, müteahhitin çalışanlarından, diplomalılardan, onayını veren kamu görevlilerinden alacaklıdır. Konutun piyasa bedelini parasıyla, bakın konutun piyasa bedelini parasıyla, müteahhitlik yapan menfaatperestlerin, kamudaki rüşvet ve kayırmacıların ihmalini canlarıyla ödemiş insanımızın alacağını hiçbir adalet neferi göz ardı edemez. Vatandaş hakkını kanun karşısında aramalıdır. Adaletin savunucuları da hak neyse yerine getirmelidir. Hakkı savunuyorum diyen haktan yana olacak arkadaş. Hakkı bırakıp kuldan yana olan Allah Celle Celaluhu'na sırt çevirmiş demektir. İşine gelince sırtını dönene hak da sırtını döner. Ez cümle, tüm bu hakları unutan, işine geldiği gibi davranan, haktan yana gibi görünen her kim olursa olsun, andolsun ki benim hakkım helal değildir. Bir vatandaş olarak yapabileceğim bu. Ve andolsun ki ömrümde ve ahirette de helal etmeyeceğim.
Ben bunları özel sektördekilerine söylemiyorum. O depremde evi yıkılanlar müteahhide hakkını helal etmeyebilir. Hakkıdır. Benim hakkım onda değil. Fakat ben vergi veren bir adamım. Eğer vergi veriyorsam kamu görevlilerinin hepsinde hakkım vardır. Diyorum ya, ant olsun ki ömrümde ve ahirette de helal etmeyeceğim hakkımı diyorum ya, Kur'an'ı açın bir okuyun. Eğer inançlıysanız. Şimdi ahirette adalet terazisine çıktığınızda yanınızda size talimat veren, yanıltan, sözüne güvendikleriniz kurtarmayacak. Sizden olduğunu düşündüklerinize geçeceğiniz iltimaslar da affettirmeyecek. Sizi adaletiniz ve haktan yana kararlarınız kurtaracak. Ey hakkın savunucuları! Bu dünyada cenneti yaşamak için ahiretinizi satmayın.